Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Onlar arkadan havlarlar la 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 la.
Araba dönmüyor neyse sen soksun arabayı sikeyim ben ya.
Oğlum ne çok değil mi sana yok iyi bak.
Sessiz konuşuyorum ben, bağırmıyorum.
He tamam.
Başka bir dikkat dağıtma çekişi vardı.
Dur şimdi. Bak görüyor musun? Nasıl dahşet geçiyor ya şu anda. <laughs> Ben nasıl... Ha? Oğlum kaçırdı. Aras sessiz konuşuyorum harbi bas. Aras bas Aras oğlum ya. <laughs> Oğlum bana bak Aras.
Bir yerden uçmamız lazım bizim.
Havalimanına götüreceğim seni. Hazır mısın? Hazır mısın?
Götür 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 hazırım.
Tamam havalimanının oraya doğru geç.
Ha.
Araba yarrağı yedi.
Araba yarrağı yedi.
Annesini satayım Aras koş. Evet gece saat geç yollardayım. Bazen Azer Baba.